Merhabalar, Journeyman kariyerimizin ikinci sezonunun ilk bölümüyle sizlerle birlikteyiz. E, halen Bobruisk takımının başındayız. Beyaz Rus Ligi'ndeyiz. Belşina Bobruisk Beyaz Rusya birinci ligindeyiz. Sıralamaya göre ikinci sırada lig. Bir üstte lig daha var. Bu sene e, oraları kovalayacağız, çıkmaya çalışacağız ama muhtemelen çıkamayacağım ve istifa edip kaçıp gideceğim. Bu sene çok darlanacakmışım gibime geliyor. E, kadroyu böyle biraz e, hazırladık mı diyeyim, artık ne yaptık gerçekten hiçbir fikrim yok. Ama e, kaliteli oyuncularımı kaybettim. E, Volovik e, gitmek istedi ve gitti. Zaten iyi bir oyuncuydu Volovik. kırk bin euroya gitti. Sergey Rusak yine geçen sene kullandığım oyunculardan birisiydi dönem dönem. dokuz bin euroya gitti. E, ondan sonra e, Sakuta gitti. otuz bir buçuk milyon, otuz bir bin euroya çıkacak bir bedeli var. E, Matveyev, işte Dievlevski bonservisiyle gittiler. E, oyuncu kiraladık ve e, bedelsiz transferler yaptık. Tabii oyuncularla alakalı çok fazla bilgim yok. E, bir son dakika e, dokuz Mart'ta, şey pardon dokuz Nisan'da aldığım bir oyuncu var. Yeni aldık, bir stoper. Evlere şenlik. Yani bunlar iyi stoperler bu seviyelerde. Hani oyuncularla alakalı çok bir bilgim yok ama tek bildiğim Beyaz Rusya'nın Maradona'sı e, Artem Petrenko. E, olumsuzluklarına, büyük maçları sevmemesine, sürekli olmayışına falan hiç bakmayın buna. Bir kere oynattım, verim aldım. Bu sefer de inanıyorum verim alacağım. Verim alamazsak Allah cezasını versin. Değer geçeriz, yapacak bir şey yok. Ee, çok fazla da gözlemleme yeteneğimiz, gözlemleme ağımız olmadığı için ülke içerisinde çok da bir şey yapamadık. Yani bir tane gözlemcimiz, bir de baş gözlemcimiz var ama onlar da evlere şenlik. Hani yüz kırk dört P görüyorlar. İkilerde, üçlerde gözlemleme yetenekleri. Bir oyuncunun özelliklerini görebilmek için, yani tam ne olduğunu anlayabilmek için haftaların geçmesi lazım. Çok fazla da oyuncu gözlemleyemedikleri için biz bulduklarımızı takıma kattık. Bir işte e, Moskalev var. Newgen. Altyapımızdan çıkmıştı geçen sene, hatırlayanlar olacaktır. E, sol bekte onunla oynayacağız. Onu geliştirmeye çalışacağız. Sağ bekte de Shevchenko'yu kiraladık. E, yirmi yaş altı iki oyuncuyla oynama zorunluluğumuzu sağ bek ve sol bek mevkiinde oynattığımız oyuncularla değerlendireceğiz. Ve bu sezonun ilk resmi maçı Nisan ayında ilk resmi maçımıza çıkıyoruz. Yani Nisan'da şampiyonluk şeyi yapardık F M'de. Nisan, hatta Mart'ta. Allah bu ne ya, Nisan'da karlı havaya çıkıyoruz.
Ve Nisan'da ilk maçımıza çıkacağız. Yani uzun yıllar F M oynayıp Mart'ta şampiyon ol- olmayan yoktur diye düşünüyorum ben. Heh, hemen sağ bek Shevchenko. Topa müdahalelerde sertliği azalt diyelim. Oyunun hızını biraz düşürelim. Evet. Çok hızlı bu da. Bir tık daha düşürdük. Evet, bu biraz daha iyi. Yani bu havada beyaz top. Geçen senedeki olan sıkıntılarımız yine devam ediyor. Defans arkasına atılan toplar. Herhalde beşinci hafta itibariyle istifa edip gideceğiz. Kalecinin attığı sekiz yüz metrelik pasla savunmamızın yediği harika gol. Arthur Katz oynuyor orada aslında, sol bek kendisi ya da sol kanat oyuncusu. Lutsevic atamadı. Katz yerine evet Pavel'i atalım buraya. Stoper yoktu takımda. İki tane stoper vardı. Birisi kart cezalısıydı. O yüzden mecburen sol kanat oyuncusunu atmıştık oraya. Lebedev. Yani Lebedev sen orada golü atacak adamsın. Pas atıyorsun. Moskoyev ortaladı. Hadi Shevchenko. Evet. İlya Vasilyev. Çok fazla transfer teklifi vardı Vasilyev ile alakalı. E, hepsini reddettik. Biraz mutsuz oldu oyuncu ama evet, inşallah bu sene iyi oynayacak. Yani top sarı sarı beyaz mı ne? Bence o uzun topu o yüzden görmedi savunma oyuncuları ya. Ben buna yoruyorum. Bilmiyorum. Siz nasıl değerlendireceksiniz ama yoksa o topu yemezdik biz ya. Belçina'nın şut haritası çok iç açıcı. Peki Kurum Kaçi şut haritası diyecektik. Evet, maç başlasın göreceğiz. Ee, iyi oynuyoruz. Baskılı oynuyoruz. Gol beklentimiz daha fazla. Rakibin sadece iki şutu var. E, kaleyi bulan bir şut var. O da çok boştu tabii. Topu ağlarla buluşturdular. Ya sezona galibiyetle başlamak evet muhteşem bir şey. Çok iyi bir şey ama yani kendi evimizdeki maçların büyük çoğunluğunu kazanmak lazım. Özellikle böyle üst lige çıkmayı hedefliyorsak. Vasilyev çok iyi ortaladı. Ulan güzel geldik be. Chesno biz yaptık değil mi hata? Petrenko'yu çıkartalım. Petrenko yerine Evgeni Kanenia'yı atalım. Petrenko'nun ilk maçı. Belişeviç. Topa müdahalelerde sertliği azalt. Orta sahada, ön libero'da oyuncular gitti. Shevchenko o kadar zorlamasaydım be yavrum.
Evet, Vasilyev bir de asist mi yapacak diyecektik. Sola dön hemen. Tek top. Lebedev. Oy Vasilyev ne asisti dedi, ben atacağım dedi. İnanılmaz bir gol Vasilyev. Senin ne güzel sol ayak için varmış be. Lebedev beleşten asist aldı. Vasilyev inanılmaz vurdu. bir sıfırdan iki bire getirdik skoru. Evet, değişikliğimizi yapalım. Eyvah. Aferin. Aferin. Süpersiniz diyelim. bir sıfırdan iki bire getirdiniz. Haydi Kanenya. İyi sakladın topu. Vay. Shevchenko gerilerden gelip çekti. Tehlikeli pozisyon. İyi iyi atak. En iyi atak bizim yaptığımız atak. Çok güzel bir top. Kanenya karşı karşıya, açısı çok dar. Geri çıkardı. Ulan direkten döndü. Kanenya'nın girişi ön alanı biraz hareketlendirdi. Petrenko'dan çok verim almıştım ama Kanenya böyle oynayacaksa Petrenko yedekte bekler. Değişiklik yapalım. E, yorulduk. Chesnokov, e, Vladislav Solonovic'i atabiliriz. Bir de kimi atabiliyormuşuz? Neyse biz Solonovic'i atalım buraya. Moskayev kalacak. E, Vasilyev iki gol. Çok iyi oynuyor. Lebedev beleşten asist yaptı. yedi yirmilerde falan. E, seksen yedinci dakikalara geldik. Konsantrasyonunuzu kaybetmeyin. Telkininde bulunalım. Her ne kadar oyuncuların morali bozulsa da son dakikalarda bu talimat unutmazsanız e, o son dakikalarda yiyeceğiniz golleri engelleyebilirsiniz. Evet, bir sıfırdan iki bire getirdik. E, çok etkili olduğunu düşünüyorum e, takımın. Özellikle geriye düştükten sonra maçı kazanmak böyle kötü hava şartlarında. Vasilyev bu sene böyle giderse iyi olacak. iki birlik skor beni memnun etti açıkçası. Hiç fark etmez. Kendi evimdeki bütün maçları kazanmak için çıkacağım ama e, burada Vasilyev'in performansını da övelim. E, asıl amaç ters ayaklı kanat, iki tane hücum oynatıyoruz. E, bir de orta sahadan içeriye girdiği için tamam koşu mesafeleri belki belki artıyor ama orta sahamız daha kalabalık oluyor. Bir de ön libero var. Yani dört bir dört bir ya dört beş bir gibi oynuyoruz aslında. Hatta beş dört bir de diyebiliriz. Gizli libero yarı stoperdir. Biraz daha etkili kanat oyuncularım olsa onları kanat bek hücum yaparım.
Daha da ileri çıkarlar. Yani şu an çıkartırız da bir daha geri gelemezler. Ee, sezonu üç puanla başladık ya, ağzımız kulaklarımızda. Naftan'la oynayacağız. Naftan Nova Polotsk takımıyla oynayacağız bir sonraki maç. Ya bu oyuncuyu iki haftadır falan, yani en az on gündür bizde. Ya hala özelliklerini tam olarak göremedik ama e, büyük çoğunlukla e, ne olduğunu anlayabiliyoruz artık. Çok yönlülüğü olduğu için kadroda e, şans verelim mi? otuz yedi yaşında gerçi ama çok yönlülüğü var. otuz yedi yaşında. Kariyerine saygı duyuyorum ama kadroma katmayacağım. Naftan deplasmanına gidiyoruz. Takımı bildir diyeceğiz. Aynı on birle başlayacağız. Ee, yani kadrodaki diğer oyunculara da çok hakim değilim açıkçası. Petrenko yerine Kanenya ile başlayalım. Ee, tabii ki de burada Katz yerine Rodionov'la başlayacağız. Asıl e, stoperimiz. Hmm, hız hızlanma fena değilmiş ama bu e, bizim en son aldığımız stoper Pavel Grechishko. Ya çok yavaş ama alalım ya. Pavel'i alalım. Evet. Beyaz Rus Ligi'nde oynayacak arkadaşlara tavsiyem e, telaffuzu zor oyuncuları almayın kadronuza. Yani diyalog kuramazsınız. Hani adamın adına mı odaklanacağım, taktiğime mi odaklanacağım diye. Benim gibi böyle yolda kalırsınız. Evet. Kanenya'nın vuruşuyla maça başladık. Ne, o muhteşem bir e, pas. Aferin Lutsevic. Lutsevic'ten bu maçta gol bekliyorum. Sanets karşı karşıya ve e, yine defans arkası bir e, top yedik. Bunların önüne geçemeyeceğiz anladığım kadarıyla. Geçen sene bunu nasıl atlatmıştık? Biraz daha savunma çalışarak çift santrafor oynuyor rakip. Herhalde böyle uzun atıp atıp bizim boşluklarımızı değerlendirecekler. Lebedev, Kanenya, Vasilyev. Ulan be Vasilyev çok iyi pozisyonda aslında. Sol ayağının içiyle. Yani çok daha zor pozisyonda buldun, vurdun, attın ama burada olmadı. Sağlık olsun. Lebedev yapıştır be Lebedev. Lebedev. Dimitri Lebedev. Muhteşem. Adamın sahada olmasının tek sebebi bu abi. Çok büyük bir tehdit. Çok büyük tehdit. Makarov dokundu aslında parmaklarının ucuyla ama yeterli olmadı bu müdahale. Greçişko sert girmiş. Greçişko. Greçişko.
Neyse. Bu maçı da bir sıfırdan e, çevirebilecek miyiz? Deplasmanda biraz daha belki e, zor olabilir ama aslında biraz daha iyiyiz rakipten. Toplu oynama kafa kafaya ama tabii artık toplu oynamanın çok bir önemi yok. Yani topu nasıl kullandığınızın daha fazla önemi var. Gol beklentisinde biz daha iyiyiz. Daha fazla şut çekmişiz. Bu da bizim daha iyi oynadığımız anlamına geliyor bence. Tabii göze hoş gelen e, futbol bu mudur? Evet abi, bence budur yani. Ne kadar çok pozisyona girerseniz o kadar çok güzeldir futbol. yetmiş yedinci dakikaya geldik. E, dakikalar hızla ilerliyor. Değişiklik yok ama e, taktikte falan oynama yapmayacağım. Çünkü şu taktiğe alışması lazım oyuncularımızın tamamen. Yani en az bir beş altı hafta ne olup ne bittiğini görmemiz lazım. Ee, İslam Solonovic'i mi atmıştık biz? Yok. Biz kime attık? Solonovic'i mi atmıştık? Ha, tamam, evet. Solonovic'i attık ve, ve Dimitri Velişeviç, ee, Svirkov pas yedi vizyon on iki ya. Svirkov da olmaz. Sol bek kalsın. Sol bek bizim kırmızı çizgimiz. Ama şöyle yapayım. Evet, buraya evet, şu arkadaşı atarsak Lebedev geriden top çıkarsın dedik. Aslında fiziksel olarak takım oyunu vesaire bu tarz konularda çok eksiği var ama olsun. Yani Greçişko çok kötüymüş. O zaman e, Lutsevic'in partneri Rodionov olacak. Ve maç e, bir birlik beraberlikle bitti. Maçı kazanabilecek kadar şut çekmişiz ve gol beklentimiz bence maçı çevirebilecek kadar varmış. bir sıfır bir yani. Çok da bir şey değil ama yağmurlu bir havada e, deplasmanda bir puan fena değil. Geçen hafta karlı havada kendi evimizde kazandık. Bu hafta e, yağmurlu havada deplasmanda berabere kaldık. Maçlar peş peşe iyi gidiyor. E, bir maç daha yapalım ya. Zaten e, hemen on üç Nisan'ın ertesi kaç? on altı Nisan'da yapacakmışız diğer maçımızı. Baranovici ile kendi evimizde oynayacağız. Unutmadan hemen şu stoper değişikliğini yapalım. Baranovici maçına gidiyoruz. Kadroyu dinlendirmiştik yorgun oyuncularımızı. Evet. Stoperlerde değişiklik yaptık. Ee, bizim son aldığımız stoperden çok memnun değildik açıkçası.
Bakalım bu maç nasıl geçecek? Galibiyetle sonuçlanır inşallah ama benim en büyük beklentim burada Evgeni Kanenya'nın performansı. E, Petrenko da var. Yani bir üç dört maç bir santrafora en az yetmiş yetmiş beş dakika artık ne kadar olursa sakatlanmazsa performansını bekleyip sonra değişiklik yapmak. Ama bir sonraki maça yine aynı santraforla çıkacağım ki bir uyum yakalayabilsinler. Onlar da kendi içinde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Çünkü geçen seneki on birden beş tane falan oyuncu kaybettik. Hani oyuncuya dur da diyemiyorsun. Ne vaat edeceksin ki? Vaat edeceğim hiçbir şey yok. Gavrilov, evet. Bu sefer olmadı. Çok iyi bir top. Vasilyev'in bu atakları, ah be Vasilyev be. Vasilyev'in bu atakları çok etkili. Sol kanattan İslam'dan da beklediğim e, koşular, hücum e, koşuları ama şu an için sadece sağ kanattan geliyor onlar. Çok iyi. Of, Dimitri Velişeviç. Harika bir gol attı Velişeviç. Adam atıyor ya, sağdan soldan her yerden atıyor. Belli ki bu sene takımın yıldızı olacak Velişeviç. İyi sakladık orada topu. İslam da sırtı dönük iyi verdi. Kalabalık organizasyon. Çok baskılı oynuyoruz. Ee, ilk yarıdan en az iki farklı bir skor bekliyorum. Çok çabuk dağılma durumumuz olabilir. Vasilyev yine çok iyi defans arkası koştu. Yani Vasilyev'in defans arkası koşuları, bu pozisyona girişleri çok iyi. Yani o hücum sezileri bayağı iyi demek. Eyvah. Eyvah dedim ben. Aferin be. Yani bir bu kalecinin attığı bu toplar bu kadar da şey olmamalı ya. Yani bir tane stoperi şey mi yapalım illa? Ee, toparlayıcı mı yapalım? Toparlayıcı yapacağımız stoperin. Evet, sen toparlayıcısın. Sigorta. Bizde o top. Aferin. Velişeviç. Lan Lebedev. Bir ver kaça bitirdin bize ha. Vasilyev arka direk İslam Kanenya'ya bıraktı. Boş kaleye attı Kanenya. Geldi gol. Yalnız orada Kalenya'nın buradaki şu topu ceza sahası koşusu. Vasilyev kaleci boşa atladı. İslam da çok iyi. Yani evet hep sağ kanattan geliyoruz falan dedik ama İslam'ın bu ikinci asisti. Hadi ilk asist eyvallah geçtik ama bu çok şeydi. Yani oradan kaleye de vurmaya çalışabilirdi. Veya tutup içeri çevirmeye çalışabilirdi. Pozisyon ölebilirdi. Tekte attı. Avladı beni yani.
Dönmesin. Koşuyu. Ulan var ya, orada koşuyu görüp atsaydı golü yemiş olabilirdik şu an. Gavrilov. Ee, bak orada hemen koşu var. Ulan bırakmayın adamı ya. Ya bu Şen bütün topları alıyor ya. Bu nedir abi ya? İlya Şen. yirmi üç yaşında. Gözlemleyeceğim abi bu adam. Eyvah. Lebedev. La Lebedev yanındaki adama at diye mi seni tuttuk ha? İlla şöyle bağıralım mı? Allah cezanı <laughs> vermesin, attığın topu bak. Bizim adama atacaksın oğlum. Bizim adama. Çok iyi paslaşıyorlar. Ayakları yere sağlam basıyor rakibin bu dakikalarda. Şu e, konsantrasyonunuzu kaybetmeyin telkiniyle biraz morallerini bozacağız. Baskı altına alacağız oyuncuları ama ihtiyacımız var bence. Ah çok şükür be. İlya Şen almadı. İlya Sen artık neyse almadı topu. Vasilyev yine kaçtı. Bu sefer affetmedi. İlya Vasilyev. Evgeni Kanenya'nın asisti. Geriye gelip savunmanın dengesini bozduk Kanenya. Çok iyi döndü. Vasilyev de çok iyi koşu. Evet bu adam çok can yakacak belli oldu. üç sıfır ama bitsin yani artık. Bitsin. Gol yemek istemiyorum ilk yarı Moskalev. Çünkü çok e, hani çabuk çözülme şeyimiz var. Bak ilk iki maçta bu kadar pozisyon bulamamıştı rakip. Bu kadar topla da oynayamamıştı. Topla oynama becerisi olan bir takım. <laughs> O yüzden uy Lekovets. O yüzden sıkıntı yaşamak istemiyorum diyecektim. Yağmurlu hava, yerler yaş. Attılar, rahatladılar. Tamam. Ee, sıfır virgül on iki gol beklentisine çok güzel bir gol attılar. Bize bir seksen beş gol beklentimiz varmış. Maç bizim iyi, maç bizim için iyi gidiyor ama bundan daha iyisini yapacağınızı biliyorum dedim oyunculara. Bari bir süpersiniz diyelim de yüzlerini biraz güldürelim. Devre arası konuşmamızdan çok memnun olmadıklarını gördük. Ee, oyuncuyu gözlemleyelim. İlya sen neymiş? bir seksen boy. Bakalım nasıl bir oyuncu. İkinci yarı biraz daha durgun geçiyor. İlk yarı herhalde iki takım da bütün enerjisini harcadı. yetmiş altı yetmiş sekiz evet. Ee, uzun süre oyuncu değiştirmiyorum. Bunu bilerek yapıyorum. Ne kadar fazla birbirleriyle oynarlarsa takım oyuncuları o kadar çok birbirlerine alışacaklar. Bunu en kısa sürede sağlamaya çalışıyoruz. Ee, burada Velişeviç olmaz.
Aa, Sirkov hiç olmaz. Hadi bakalım gizli libero'ya şu kızanı atalım. Ee, yirmi yaş zımbırtısı çıkacak karşımıza mı? Yok, çıkmadı. Demek ki başka bir tane daha yirmi yaş oyuncu attık, haberimiz yok. Kanenya yerine de Petrenko'yu atalım. Başka değişikliğe gerek yok mu? İslam yerine de Solanovic'i attık. Velişeviç, Petrenko. Tekrar Petrenko. Vasilyev'in koşusunu gördü. Karşı karşıya dağlara taşlara ama e tabii abi adam yoruldu yani. Yoruldu. doksan artı dört. Oyunculara seslen, konsantrasyonunuzu şu adamı tutun abi. Kovalı tutun. Bak Koval çok tehlikeli. Rogaç'ı yani döndürmeyin lan lan lan. Yani şu olmaması için savunmayı biraz öne çekeceksin. Tamam mı? Ee, şey yapamayacaklar. Böyle seni geriye yaslayamayacaklar. Arka direk. Orada bir şeyler oldu ama vallahi gol olmuş ya. Kurukatov ve üç iki ile sonuçlan. Aa, üç bir gol. Ha, gol sayılmamış. Tamam. Orada bir şeyler oldu dedim ama gol değilmiş. Evet, üç bir çok güzel galibiyet bence. Ee, Kanenya'nın da e, iyi oynadığını gördük. yedi puanımız var. Yani ilk dört hedefim bu sene. Şampiyonluk biraz e, şey olabilir, zor olabilir. Velişeviç'in performansını övelim. Yani mümkün mertebe kurulabilecek en iyi takımları, takım kurmaya çalıştım ama e, şey çok zorluyor ciddi anlamda. Hani oyuncu özelliklerini görememek ve gerçekten denemeye aldığınız oyuncuyu bile, işte Kravchenko mesela denemedi yani. Haftalar sonra tamamen ne olduğunu gördük. Bu çok vakit alıyor. Yani oyuncu grubunu gözlemlemeye gönderseniz zaten oyuncu yani gözlem yeteneği çok düşük gözlemcinizin. Bunun yanı sıra yani, yani size geri dönüşü yine haftalar oluyor. Oyuncuya deneme teklif etseniz yine oyuncu özelliklerinin tamamından haberdar olmanız yine haftalar alıyor. E bunun yanı sıra kaç tane oyuncuyu takip edeceksiniz? Hiç bilmediğiniz, yani en azından ben hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Tek bildiğim oyuncu Artem Petrenko bitti. Vasilyev üç dört hafta daha oynarsa herhalde e, İlya Vasilyev'den de haberdar olacağım. E bu özelliklerle bu performansı vermesi, hemen kapatayım da oyuncuya inancım kaybolmasın. E, o yüzden bu e, kadroyla e, ilk dördü hedefliyorum ben. Oyuncu özellikleri açık olsaydı.
Üst ligdeki takımlardan oyuncuları kiralık olarak takıma getirip çok daha iddialı bir kadro kurabilirdik ama şu an eldeki kadroyla da yapabileceklerimiz fena olmadığını düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.